Merhaba arkadaşlar, Kurskolik kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle kimya mezun testlerinden yirmi üçüncüsünü çözeceğiz. Konumuz kimyasal tepkimelerde hız. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru, tek basamakta gerçekleşen A artı B'den C artı D tepkimesine işlemlerinden hangileri yapılması tepkime hızını arttırır? Tek basamakta gerçekleştiğine göre hız denklemini neye göre yazacağım? Tepkimeye göre yazacağım. K çarpı girenlerde bulunan sıvı veya gaz fazında bulunan maddelerin derişimleri. Şimdi bu durumda sıcaklığı yükseltmek bütün tepkimeleri hızlandırır. Bir madde C suda maddesi eklemek. Bakın C eklemek hız denklemimde yer almadığı için hiçbir değişiklik olmaz. B suda maddesinin derişimini arttırırsam eğer hız ne yapar? Artar. Bu da doğru. bir ve üç C şıkkı diyoruz. İkinci soru. Tepkimesi için X ve Y'nin farklı başlangıç derişimlerinde elde edilen tepkime başlangıç hızları tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle bu tepkimenin bir hız denklemini yazalım. Şimdi derişime bağlı olarak bir tablo verirse bize ne yapıyorduk? Y'nin derişiminin sabit olduğu yerde X kaç katına çıkıyor? iki katına. X'in derişimi iki katına çıktığı zaman hız kaç katına çıkıyor? Bakın on iki çarpı on üzeri eksi ikidir burası. üçten on ikiye dört katına. Yani iki üzeri iki katına çıkmış değil mi? Bu durumda reaksiyon hızı, hız dersek neye eşit olur? K zaten hız sabitimiz. X'in derişiminin hızı dört katıyla etkilediğine göre, yani karesiyle etkilediğine göre X'in karesi deriz. Şimdi Y'nin etkisine bakacağız. X'in sabit olduğu yerde Y iki katına çıkmış. Y'yi, Y'yi iki katına çıkarmışım fakat hız değişmemiş. Y'nin derişimi değişmişken hız değişmediyse bu durumda Y tepkime hızını etkilemiyor anlamına gelir. Nedir? O zaman hız bağıntımız K çarpı X'in derişiminin karesidir. Bu doğru. Tepkime mekanizmalı mıdır? Şimdi mekanizmalı ne demek? Tepkimede bir hızlı, bir yavaş ya da birden fazla hızlı ve yavaş adımlar var demektir. Ve eğer mekanizmalıysa tepkime hızı yavaş basamağa göre yazılır. Bu durumda hız bağıntımız eğer denkleme uymuyorsa tepkime mekanizmalıdır deriz. Ve yavaş basamağı yazmamı isterse eğer derim ki iki x tepkimeye giriyor ve bir ürün oluşturuyor. Bakıyorum bu yavaş basamağım hız denklemiyle aynı olmadığı için tepkime mekanizmalıdır diyorum. X'in derişimi üç katına çıkarılırsa hız dokuz katına çıkar. Şimdi hız K çarpı X'in karesiydi.
X'in karesi olduğu için X'in derişimini bir aldığım zaman hız K'ya eşit olur. iki katına, üç katına çıkarırsam eğer üçün karesi olacağı için hız da dokuz katına çıkar diyoruz. Cevabımız ne? bir, iki, üç, E şıkkı. Üçüncü soru, tepkimesi ile ilgili sabit sıcaklıkta hız ifadesi e, hız eşittir K çarpı X çarpı Y'nin karesi şeklinde olduğuna göre hangileri doğrudur? Şimdi tepkime çok basamakta mı gerçekleşir? Şimdi verilen hız bağıntısı tepkimeye uymuyorsa ara basamaklar var anlamına gelir. Nedir bu ara basamaklar? Hız bağıntısından yola çıkarak yavaş basamak yazılabilir. Örneğin x artı iki y gibi. Burada verilen denklemle bize verilen denklem birbirinin aynısı değilse tepkime çok basamakta gerçekleşiyor ve yavaş basamak bu şekilde gerçekleşiyor deriz. Tepkime derecesi üç müdür? Şimdi tepkime derecesi bulunurken hız bağıntısında bulunan derişimlerin üstleri toplanır. X'in üzerinde bir yazıyor, Y'nin üzerinde de iki yazıyor. O zaman toplamı nedir? Tepkime derecesini verir ve üçtür. X derişimi iki katına çıkarılırsa tepkime hızı dört katına mı çıkar? Şimdi X hızı nasıl etkiliyordu? K X çarpı Y'nin karesi. Bunu birden ikiye çıkarırsam birinci derecede etkilediği için hız da yine sadece iki katına çıkar. Bu durumda bu nedir? Yanlıştır. Cevabımız bir ve iki doğru. B şıkkı. Dördüncü soru. iki x artı üç y'den üç z oluşmuş. X ve y'nin farklı başlangıç derişimlerinde elde edilen tepkime başlangıç hızları tabloda verilmiştir. Buna göre tepkimenin hız ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu soruyu çözerken ne yapacağız? X'in hıza etkisini bulmak için y'yi sabit tutuyorum. Y'nin sabit olduğu deneyler bir ve ikinci deney. bir ve ikinci deneyde X derişimi iki katına çıktığında, bakın iki katına çıkmış. Hız kaç katına çıkıyor? üçten on ikiye dört katına çıkmış. Hız dört katına çıkıyor. Yani hız ikinin karesi olarak değişiyor. Bu durumda reaksiyon hızı K çarpı X'in kaçıncı kuvveti olur? Karesi olur. Y'ye bakalım. Y'nin Y'nin derişimi et, derişiminin hıza etkisini bulmak için X'in sabit olduğu ikinci ve üçüncü deneylere bakılır. İkinci ve üçüncü deneyde X sabitken Y yarıya inmiş.
Y yarıya iner. Y yarıya inerken hız da ne yapmış? Yarıya inmiş. Bu durumda hız da yarıya indiğine göre yani Y bir bölü iki katına iner. Hız da bir bölü iki katına iner. Üstünde ne yazıyor? bir. Demek ki Y de tepkimemizi kaçıncı dereceden etkiliyor? Birinci dereceden. Bu durumda reaksiyon hızı eşittir X'in karesi ve Y'nin birinci kuvveti. Yani cevabımız ne? E şıkkı. Beşinci soru. Sabit hacimli kapta gerçekleşen bir tepkimenin T bir ve T iki sıcaklıkları için molekül sayısı kinetik enerji grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi molekül sayısı kinetik enerji grafiği ne anlama geliyor? Farklı sıcaklıklarda çizilmiş olan grafiktir. T bir ve T iki sıcaklığı. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı. Bakın T birin altında kalan alan burası. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı tepkime hızını belirlemekte kullanılır. Ne kadar çok tanecik aştıysa tepkimemiz o kadar hızlıdır deriz. O zaman T birde aşan taneciklere X dersem, şu alana X dersem, bu alana Y dersem, T birde eşik enerjisini aşan tanecik sayısı X kadar. T ikide eşik enerjisini aşan tanecik sayısı X artı Y kadar. Bu durumda eşik enerjisini aşan tanecik sayısının fazla olması hızın fazla olduğu anlamına gelir. Yani V iki hızı büyüktür V bir hızından ve sıcaklık arttıkça hız da artacağı için bu durumda ne deriz? T iki sıcaklığı T bir sıcaklığından fazladır deriz. T bir sıcaklığında eşik enerjisi daha büyüktür. Hayır, bakın eşik enerjisi yerinde duruyor. Onda bir değişiklik yapmadık. Burada duruyor. Sağa ya da sola hareket etmedi. İkisi için de eşik enerjisi aynıdır. T iki sıcaklığında etkin çarpışma sayısı daha mı fazladır? Evet, çarpışma sayısı fazla olduğu için tepkime hızı daha fazladır. Bu doğru. Sıcaklıklar arasında T iki büyük T bir ilişkisi mi vardır? Evet. Tane, aşan tanecik sayısı fazla olan yerde sıcaklık nedir? Daha fazladır dedik. Buraya X dedik. T, T birde X kadar aşmış. T ikide de X artı Y kadar aştığı için T iki sıcaklığı daha fazladır. Hangisi yanlıştır? Yalnız bir A şıkkı. Altıncı soru. iki x artı üç y'den iki z oluşmuş. Tepkimesi tek basamakta gerçekleşmekte olup sabit sıcaklıkta aşağıdaki deney sonuçları elde ediliyor. Buna göre ikinci deneydeki hız kaç mol bölü litre saniyedir? Yani buradaki hızın ne olduğunu soruyor bize. Şimdi tek basamakta gerçekleştiğine göre hız nasıl yazılır? Hız eşittir K çarpı girenlerin x'in derişiminin karesi, y'nin derişiminin üçüncü kuvveti. Giren maddelerin derişimleri çarpımı. Hız bağıntısında bildiğiniz gibi katı sıvı yer almaz, gaz ve suda çözeltiler yer alır.
Şimdi iki tane deney verilmiş bana. Bu iki deneyi kullanarak hızı bulacağım ikinci deneydeki. Birinci deney için hızımı yazayım. Birinci deneyde hızım neye eşittir arkadaşlar? E, şurası sıfır nokta sıfır bir yani on üzeri eksi ikidir. Burası da iki çarpı on üzeri eksi ikidir. Birinci deneyde hız eşittir iki çarpı on üzeri eksi beş eşittir K sabit çarpı x'in derişiminin karesi yani sıfır nokta sıfır birin karesi. sıfır nokta sıfır biri nasıl yazarız burada? on üzeri eksi ikinin karesi diye yazarız. Çarpı y'nin derişiminin üçüncü kuvveti iki çarpı on üzeri eksi birin nedir? Üçüncü kuvveti. İkinci deney için yazıyoruz. Hızı bilmiyorum. V eşittir K çarpı x'in derişimi iki çarpı on üzeri eksi ikinin karesi çarpı y'nin derişimi dört çarpı on üzeri eksi birin üçüncü kuvveti. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Birinci deneyde K'yı çekip ikinci deneyde yerine yazarsak V'yi bulabiliriz. Fakat şu yolu da kullanabilirsiniz ki ben oradan yapacağım. İkisini de taraf tarafa oranlarsak K'dan kurtuluruz. Ve denklemi yazalım tekrardan. iki çarpı on üzeri eksi beş bölü V eşittir on üzeri eksi ikinin karesi on üzeri eksi dört çarpı ikinin üçüncü kuvveti sekiz çarpı on üzeri eksi üç bölü ikinin karesi dört, on üzeri eksi ikinin karesi on üzeri eksi dört çarpı dördün küpü altmış dört çarpı on üzeri eksi üç. Şimdi buradan V'yi çekeceğiz. Şunlar sadeleşir, bir kere sekiz kalır. Şunlar gider. Bunlar da gider. dört çarpı sekiz otuz iki. Karşıya attım altmış dört. V eşittir altmış dört çarpı on üzeri eksi beş. Cevabım bu. Bakalım şıklarda hangisinde var? altı virgül dört çarpı on üzeri eksi dört A şıkkı diyoruz. Yedinci soru. Basamakları yukarıda verilen tepkime için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi hızlı ve yavaş basamak verilmiş. Tepkimede ne diyorduk? Herhangi bir basamakta oluşup diğer basamakta harcanıyorsa bu ürün nedir? Ara üründür. Bu doğru. Tepkimeye girip de diğer basamakta hiç harcanmadan çıkıyorsa eğer ona da katalizör diyorduk. Bakın burada öyle bir ürün yok. Daha sonra tepkime iki dere-, ikinci dereceden mi? Tepkime hız bağıntısı neye göre yazılır? Yavaş basamağa göre yazılır. Hız eşittir K çarpı tepkimeye giren maddelerin derişimleri. I eksinin derişimi, H, O, C L'nin derişimi. Şimdi burada üstlerinde bir yazdığı için tepkime derecesi üstler toplamı olduğu için Eşittir bir artı birden ikidir. Bu da doğru. O C L eksi derişimi iki katına çıkarılırsa tepkime hızı da iki katına çıkar. Bakın hız bağıntısında bu madde yer almadığı için tepkime hızına herhangi bir etkisi yoktur. Yani cevabımız bir ve iki C şıkkı. Sekizinci soru. Aşağıda verilen niceliklerden hangileri tepkime hızına etki ettiği halde hız sabitini değiştirmez? Şimdi hız sabitine etki eden faktörlerimiz nelerdi? Hız sabitine K diyorduk. Sıcaklık değişirse değişirdi. Sıcaklığın yanında katalizör de eklenirse değişirdi. Bunun yanında temas yüzeyi değiştirilirse eğer K sabiti değişirdi. Şimdi katalizör hızı arttırdığı gibi K sabitini de etkiler. Sıcaklık hızı etkilediği gibi K sabitini de etkiler. Derişim hızı etkiler fakat K sabitini ne yapmaz? Değiştirmez. Yani bir ve iki her ikisini de etkilerken üç sadece hızı değiştirir. Cevabımız C şıkkı. Dokuzuncu soru. Bir tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği aşağıda verilmiştir. Bu tepkime için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş burada. Şimdi bu şekilde bir tepkime varsa, eğer tepkime grafiği sadece bir tepecikten oluşuyorsa bu tepkime tek basamakta gerçekleşir. İki tepecik görüyorsam eğer bu tepkime iki basamakta gerçekleşir. Birinci basamak burasıdır, ikinci basamak burasıdır. Şimdi tepkime iki basamaklıdır, doğru. Tepkime entalpisi nedir? Delta H. Delta H eşittir ürün eksi giren. Eksi delta H giren diyoruz. Şimdi ürüne bakıyorum. Neresi? Bittiği yer, bakın burası ürün. Yani on. Eksi giren de burası yirmi beş. Bu durumda delta H nedir? Eksi on beş. Yani bu yanlış. İkinci basamağın ileri aktifleşme enerjisi. İkinci basamağın ileri aktifleşme enerjisi neresidir arkadaşlar? Şurasıdır bakın. Burası ne kadar? altmış beşten kırk beş çıktı. yirmi. Birinci basamağın ileri aktifleşme enerjisi neresi? Burası. Burası kaç? elliden yirmi beş çıktı. yirmi beş. Demek ki ikinci basamağın ileri aktifleşme enerjisi birinci basamağın ileri aktifleşme enerjisinden neymiş? Küçükmüş. Bu da doğru. Tepkime hızını birinci basamak belirler. Neden? Çünkü ileri yönde aktifleşme enerjisi büyük olan daha yavaştır. Yavaş olan da tepkime hızını belirler. Bu da doğru. Net tepkime egzotermiktir. Bakın delta H'ı ne bulduk? Eksi on beş bulduk. Bu durumda tepkime nedir? Egzotermiktir. Yani ısı ürünler tarafındadır deriz. Cevabımız B şıkkı.
onuncu soru. Tek basamakta gerçekleşen tepkimesinin oksijen derişimi sabitken karbon monoksit derişimi iki katına çıkarılırsa tepkime hızı nasıl değişir? Öncelikle bu tepkimenin hız bağıntısını yazalım. Hız eşittir. Tek basamakta dediği için denkleme göre yazıyorum. K çarpı karbon monoksit derişiminin ikinci kuvveti, oksijen derişiminin birinci kuvveti. Şimdi diyor ki bana oksijeni sabit al. Sabit. Karbon monoksiti iki katına çıkar. Şimdi birinci derişimlerine bir dersen bunların hız eşittir K bulurum. Birinci durumda. İkinci derişimlerine bunu iki katına çıkarırsam eğer hızı da ne yapacağım? İki katına çıkaracağım. Hız eşittir. K zaten sabit. Derişim iki katına çıkarırsak ikinin karesi. Oksijeni sabit alırsak bir zaten. Bu durumda hız ne olmuş olur arkadaşlar? ikinin karesi dört. dört K olmuş olur. Yani K'dan dört K'ya kaç katına çıktı? dört katına çıktı. Bu durumda cevabımız ne? C şıkkı. on birinci soru. H iki O iki yani hidrojen peroksit hidrojen iyodürle tepkimeye girmiş. Su ve iyot açığa çıkmış. Tepkimesi iki basamakta gerçekleşmektedir. Yani bu neymiş? Net tepkime. Tepkimenin hızlı olan ikinci basamağı bu şekilde ise hız ifadesi hangisidir? Benim bana ne lazım? Yavaş basamak lazım hız ifadesini bulmak için. Şimdi normalde yavaş basamak olsaydı hızlı basamağı da biliyordum. Bunları toplardım. Net tepkimeyi bulurdum. Değil mi? Alt alta yazıp toplardım. Bu durumda net tepkimeden hızlı basamağı çıkarırsam, yani net tepkimeyi yazıp H iki O iki, iki H'ı, H iki O artı I iki. Hızlı basamağı da ters çevirip H I O artı H'ı. Alt alta yazıp toplarsam çıkarma yapmış olur muyum? Evet. Şunlar gider. Aynı ürün var. Şunun iki tanesinden biri gider. Şunun da yine iki tanesinden biri gider. Ne kalır o zaman yavaş basamakta? H iki O iki artı H I. Burası giren ürünlerde de bunlar kalmış olur. Bize ne lazım? Girenler. Bunlar tepkimede nasıl bulunuyor? Hepsi suda. O zaman nedir? Bunlar da suda olduğu için hız bağıntısında yer alır. Yavaş basamağa göre hız bağıntısını yazarsak hız eşittir K çarpı girenlerde bulunan maddelerin derişimleri çarpımı.
Evet. Reaksiyon hız denklemimiz budur. Hangisinde var bu? A şıkkında diyoruz. Evet, bu soruyla da testimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.